Gönülden bağlıyım ve onları seviyorum. Haklarını helal etmelerini özellikle rica ediyorum. Neticede başka bir göreve gidiyoruz. Dünya halidir. Bir helallik istemek hakkımızdır diye düşünüyorum. Benden yana bir şey varsa ben helal ediyorum. Burada gerçekten severek, büyük bir onurla, şerefle hizmet ettiğimi ve burası ile ilgili, bu kentle ilgili kişisel hiçbir hesabımın, kitabımın olmadığını vatandaşlarımızın, halkımızın bilmesini isterim. Gelirken valizlerimle geldim, kitaplarımla geldim. İşte bir minibüs dolduracak kadar işte eşyalarımız. Yine aynı şekilde gidiyorum. Şöyle bir söz vermiştim gelirken, bunu kamuoyuyla da paylaşmıştım. Kocaeli'de ticaretim ve alışverişim olmayacaktır. Ee, görevim gereği herhangi bir e, işte arsa almak, ev almak, konut, e, iş yeri almak gibi böyle bir şeyimiz e, olmamıştır. Aslında e, yaklaşık bir yıldır e, kararnameye girme ihtimalimiz vardı. Ben de e, kararnameyi bekliyordum aslında. Yani sürpriz bir şey yok. E, kaldı ki e, Kocaeli'nde dört buçuk yıl e, iyi bir süre. Bu sürenin tabii e, dolu dolu geçmiş olması benim için önemli olan. E, şöyle geriye doğru dönüp baktığımda e, Allah'a şükür güzel işler yapıldığını arkadaşlarımla birlikte, ekibimizle birlikte e, bütün yönetici, çalışan e, kamu görevlisi arkadaşlarımızla birlikte e, başarılı bir dönem geçirdiğimizi, e, iyi çalışmaların olduğunu düşünüyorum. Devletin fonksiyonlarının bulunduğu her alanda bazı çalışmaları, planları ortaya koyup orada da yeni göreve başlamanın getirdiği bir motivasyonla da inşallah benzer çalışmaları orada da yapacağız. Hiçbir tereddüdüm yok, hiçbir sıkıntım yok. Tayinimin oraya çıkmasından, Hatay'a çıkmasından dolayı da herhangi bir üzüntüm yok. Çünkü biliyorum ki burada dört buçuk yıldan sonra e, tayin çıkacak. Bugün çıkmasa e, yaz kararnamesinde önümüz işte baharda mutlaka çıkacaktır. Bu tamamıyla hükümetimizin, e, devletimizin e, takdiridir. Tabii e, Kocaeli'nde ben e, iyi çalışmalar yapıldığını düşünüyorum. Bu tabii hükümetimizin, e, Sayın Başbakanımızın, Cumhurbaşkanımızın, bakanlarımızın da dikkatini elbette çekiyor buradaki çalışmalar.
E, o çerçevede bir değerlendirme e, yapıldığını düşünüyorum. Tesadüfi e, atamalar olmaz. E, tabii Hatay e, şu an itibariyle ülkemizin önemli ve özellikli bir kentidir. Gerek e, uluslararası ilişkiler itibariyle yurt dışındaki komşumuz Suriye'de ve Irak'ta e, olan olaylar orayı da ister istemez e, etkilemektedir. E, tabii e, Kocaeli'nde e, dört buçuk yıllık dönem içerisinde e, özellikle eğitim, sağlık, spor, sosyal yardım gibi birçok alanda e, geçmiş yıllara oranla çok büyük e, yatırımlar oldu. E, eğitimde özellikle gerek e, kamu yatırımları gerekse hayırsever yatırımlarıyla inanılmaz bir e, başarı sağlandı. Göreve başladığım e, iki bin on yılında Kocaeli'nde derslik başına düşen e, öğrenci sayısı e, Gebze bölgesinde, Gebze, Darıca, Çayırova ve Dilovası ilçemizde kırk altı idi. Kocaeli'nin diğer bölgeleri de dahil edildiği zaman Kocaeli ortalaması otuz dokuzdu. Şu an e, Kocaeli ilimizde e, derslik başına düşen öğrenci sayısı yirmi beş civarındadır. Yani Türkiye ortalamasının ve bakanlığın hedeflediği e, derslik başına düşen öğrenci sayısı otuzdur. Biz bunu şu an itibariyle çok daha ileri geçtik diyoruz. O binada ben e, oturmayacağımı ta başından beri biliyordum. Aslında biraz uzadı. E, ben geçen e, şeyde kararname bekliyordum. Ama e, fırsat oldu. E, binayı toparladık, e, açılacak. Devletimiz, devletimize yakışan bir şekilde orada temsil edilecek. Kocaeli'nde şunu yap, yapalım deyip de yapamadığımız e, bir şey yok. Allah'a şükür burada her türlü imkanlar, e, çalışma ortamı var. Yapılması gereken birçok e, işi yaptık. Tabii e, tamamlayamadığımız şu anda devam eden ve e, üzerinde çok e, önemli durduğum taş ocaklarının e, belli bir bölgede e, toplanması ve e, bir organize sanayi bölgesi şeklinde çalışmasıyla ilgili e, projemiz adım adım ilerliyor. Tabii çok kolay bir proje olmadığını biliyor idik. Bazı zorlukları var, bürokratik zorluklar var, hukuki zorluklar var.